Yanlış yerde duruyorsun Kerim. Kerim. Aha Bagili geliyor. Bagili. Bagili sesini her yerden tanırım. Bagili. Bagili beni bekle. Gel oğlum. Gel oğlum bak adam var yanımda da sesini duydum. Adam var hala geliyorsun aramızdan buggy ile geçiyorsun. Geldi bir de önümde düştü. Aha bu kili çalacaklar. Kilimi kimseye çaldırtmam bundan sonra. O bir kere olur anladınız mı? Herkes kendine dikkat edecek. Kafanı görüyorum. Kafanı görüyorum. Nasıl çarpmaz kafana? Allah kaç kişi bunlar? 4 kişiler abi. 4 kişiler. Aa içeridekini katletti. Takım arkadaşı değillermiş. Oy 2 kişi ona puşluyor. Allah kilimizi kaçırdık. Vallahi kilimizi çaldılar. Lan siz kimsiniz lan? Siz ne olduğunuzu zannediyorsunuz lan? Tek SKS'yi bırakmasaydım mermim bitti. Mermim bitti diyorum Ahmet. Bir tane sakin ol ya. İlla seferinde üstünden puşlayayım. Ne güzel yapıyorsun yeğenim. <laughs> Yaran yeğenim. Böyle oyunculara halk olarak ihtiyacımız var. Ne o AVM mi o? Allah'ıma 20 kilim var. 20 kişi var AVM buldum. Bakın bundan sonra olacaklardan kimse sorumlu değil. Kalp rahatsızlığı olan, herhangi bir diyabet hastalığı olan videodan çıksın. Çok tehlikeli şeyler yapacağım. Alanın tam sınırına gelin işaret fişeği atın. Sonra da kimse bizi bulamaz diye rahatça lootlayın ha. Geliyorum üstünüze yavrucuğum. Bekle. Aha gördüm seni. Gördüm. O güzel beynini gördüm. Elimde AVM var. Herkes dikkat etsin diyorum. Zıplama koçarı, zıplarsan daha rahat vururum. Zıplama. Sen ne yapıyorsun? Nasıl yemedin? Yemiş olman lazımdı bunu. Ya illa spreyle mi öldüreyim seni be? İlla sprey manyağı mı yapayım? Kaçma. Sakın yere yatmış olma. Yere yatarsan daha da zevk alırım çünkü. 3 kilin tadına varırım yere yatarsan. Çok temiz. Çok temiz bir tim. Allah'ım inşallah biraz daha AVM mermisi bulabilirim. Çok azalıyorum AVM sıktıkça. Uzun zamandır beklediğim oyun olabilir bu gençler. 12 kişi var karşımızda. 23 kili geride bıraktık. Neler yapmazsın sen bra. Bakalım ana loot bunda olması lazım. Evet bu 60 işaret şeyini. Vallahi AVM mermisi. Bunun için geri işaret fişeği avı yine BARIŞBRA geliyor. Acımadan pushlayacağım bugün herkese. Gözümü kapatıp yaparım görevimi. Çekerim adaleti, emaneti, ne diyorum ben. Aha gördüm seni. Gördüm. Onu sana yar ederler mi? O güzel kafanı almadan yar ederler mi sana onu? Ha? Yavrucuğum dikkat et kendine. Bu hareketlerinden sen sorumlusun. Umarım sesimi almamıştır. Geliyor bak. Bak bir tane daha geliyor. Nasıl yemezsin? Yemen lazım onu. Sen ye o zaman. Ama bak böyle hareketli olursan canım daha çok sıkılır. Canını sıkarım canım sıkılırsa. Seni öldüreceğim. Siz 3 kişisiniz. Hayır birbirinizi kaldırmanıza izin yok. Şu anda yerini fark etti. Arkasına geçti. Bunu hemen aldım. Ahmet kusura bakma sen bugün zararlı çıkan oldun. Hemen üstlerine doğru yavaşça puşlamam lazım. İki kişiler ama hiçbir korkum yok abi. Üstlerine doğru adım adım. Bakın sizi uyarıyorum. Sakın göstermeyin. Elimde AVM var. Elimde AVM var Ahmet. Yapma. Kafanı çıkartma. Airdrop skin'in hiçbir işe yaramaz AVM'me karşı. Sen ne yapıyorsun? Bir daha gösterip çıkma. Çok AVM mermim var. Bitiremezsin. Çık oğlum. Çık göster babana. Aynen böyle babacığım. Göster bana böyle tatlı tatlı göster. Ama artık puşlamam lazım. Birbirlerini kaldırıp duruyorlar. Bir Ahmet bir o, bir Ahmet bir o. İsmini de okuyamadım. Bu ayaklarının altından yemiyor musunuz buradan?
Yeni airdrop olsa yerdiniz şuradan ha. Bak bak hala gösteriyor bana, sıkıyor. Benim canımı yakamaz. Bunlar benim canımı yakamaz arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar benim canımı acıtamaz, anladınız mı? Benim elimde AVM varken bunlar benim canımı yakamaz. Anca boş spreyler atarlar, puşluyorum. Beni bugün kimse durduramaz, çok günümdeyim. Bak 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 bak. Oraya çıkıp sen arkadaşını mı kaldıracaktın bak. Tatlılığa bak. Bir dakika kafanı çıkart da nasıl yiyorsun spreyi. Şu bombayı tut oğlum, yanlış attım. Bir saniye. Sakinleşmem lazım. Ben de çok heyecanlandım. Bu kadar kill almıyorum her zaman. Biraz sakinleşelim. Sen arkadaşına sürünemeyeceksin. Senin o airdrop skin hiçbir işe yaramayacak. Bu arkadaşın üstümde tepiniyor bak. Görüyor musun çaresizliğini? Beyefendi şu bombayı bir tutar mısınız acaba? Teşekkür ederim. İçinize doğru olmadı. Anladım. Bak bu kaçıncı konum değiştirmem hiçbir yerden göstermiyor. Anca bomba atıyor. Bak nereye atıyor bombayı da. Allah senin belanı. Senin kalktığın sese be. Göster bir daha at bombayı, bir daha at. Bak sana neler yapıyorum, bir daha at. İzliyor musun? İşte böyle güzel kafanı alır kaçarım. Benim canımı sıkma, alana girer. Seni burada bırakır giderim. Unuttuğunuza bile bakmam. Dönüp arkama bakmam. Not. Neden oynamadığıma gelirsek hiçbir nedeni yok. Var. Var. Seviyorum. Yeni skinleri de beğendim. Yeni sezonla ilgili hiçbir fikrim yok. Şu anda oyunla ilgili hiçbir fikrim yok. Kaç gündür oynamıyorum. Neden oynamadığıma gelirsek hiçbir nedeni yok. Var. Var. Anlatmayacağım. İbnelik değil mi? Çıldırıyor. Evet. Her taraf adam şu anda beni laf atma. Ne oluyor orada? Hayır. Birileri birilerini katlediyordu hocam. Oo, düşenler kalkanlar. Ne olur sen de bana düş. Düşmedi. Allah! Rina, Rina. Her taraf kill. Bakın, bakın bey. Allah! Onu ben mi aldım? Başkası mı çaldı? Ama bak böyle ağzıma ağzıma vurarak olmaz. Şimdi buldum M400'ü, mermisi bitiyor ya. Hocam yalnız şunu söyleyeyim, kesinlikle pushlayacağım. SKS'me çok güveniyorum. SKS'yi PUBG'den bir oynardım eskiden ilk çıktığı zamanlar. Sanırsın ki bu adam SKS ile seks yapıyor. Ha burayı sen benim geleceğimi nereden biliyorsun? Geliyorum arkadaşlar, lütfen birbirinizi katletmeyin ya. Bir can bastık hemen herkes birbirini öldürme peşinde. Aha bak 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 bana sıkıyor bak. Bak tatlına bak. Abisi kurban sana. Ha bak ama çok sen de kımıl kımılsın. Sonra canın yanar yiğidim bak. Ha sık sen bana sık. Şimdi kaçarken ben sana sıkacağım. Mükemmel oldu biliyor musun maravan. Ben de eskiden marabaydım. Yok maraba başka bir şey. Hello demek. Maraba yok çalışan demek. Maravan karavanın anasının amı. Hayır inanmıyorum. George Bull'un bu kadar az kille bittiğine inanmıyorum. Ha motorlu. Motorlu! Allah ağzına vuruverdim vallahi emrim öldü. Ne olur kaçma yiğidim. Oha. İkinci skobu açana kadar adam yemin ediyorum Voyager 1 gibi gitti bak, soldan gitti. Aha başka sesler. Biliyordum. George Bull'da bu kadar erken adam bitemeyeceğini biliyordum hocam. Ne yapıyorsun orada? Nasıl yemezsin? Göster. İşte bu kadar beynin bu kadar senin. Oo, evin içinde ben kımıl kımılım. Bu yalnız ya. Tek olsa şimdi 5 kişi sıkardı bana. Kapıyı o mu açtı? Kapıyı sen mi açtın? Vallahi sen açtın ha. Lan oğlum öyle şey yapılır mı lan? Allah'ın belası seni.
Beni sadece Allah yargılar. Yeni skinle birlikte kalçalarım çok efsane durmuyor mu sizce de? O ne lan? Araba mı o? Allah! 3 kişi arabadan indi, abilerini çağırıp gelmiş motorlu. Bunlar motorluyla alakası yok arkadaşlar, sakin olun. Siz benim canımı yakamazsınız. Bunlar benim canımı yakamaz. Sağlı solu mu yapacaksınız bana? Aa, çok fingirdek bir kardeşimiz var. Sen nereye geldiğini sanıyorsun sen? Ne yaptığını sen ikili ilişkilerle ilgili ne bildiğini düşünüyorsun? Bak gidip o kulübeye gireceksen gerçekten... Ay bunlar nop. Bunlar nop, sağlı sollu gelmek yerine kulübeye mulübeye giriyorlar. Bir izle. İzle. Bak oradaki de bana sıkıyor, bak orada çakal. Önce sana puşlayalım. Senin bu yürek yemiş tavırlarını sevmedim çünkü. Nereye sıkıyorsun? Buradayım buradayım. Yanlış yere bakıyorsun. Çık oğlum. Çık oğlum. Bak ağacın arkasına geçmiş bak. Kurban ey. Dur. Kulübedeki biraz zor çıkacak. Önce sen. Senin de şöyle kafanı, beynini, bir ağzını, yüzünü M24'le bombeleyeyim. Bak. Bak görüyor musun? En cesur bu çıktı. Kulübeye saklanan. Ya hadi be işinize be. Hadi be işinize be. Hadi oradan be. Kit bassaydım sargı bezi yerine ağzıma sıçmıştınız. Allah'tan bunları artık hesaplıyorum. Kimse bana sövemem, tamam mı? Bu arada bunların üçünü düşürdük ama ölmedi. Aha, dördüncüleri misin sen? Sen dördüncüleri misin sen, oraya yatmışsın çıkmış bir sen. Dördüncüleri de değil, başka adam bu. Bunların bir dördüncüsü olmalı. Bakın benim kilimi kimseye bırakmam. Hakkımı kimseye yedirmem. Bunların dördüncüsü neredeyse gelsin. Efendi gibi ölsün. Sen misin? Sen misin Yiğido? Yok sen de değilsin. İshak Gamer mı? Ben bu adamı bugün çok öldürdüm abi ya. Bu adamı en az 7-8 kere öldürdüm bugün. Yani yazık günah be. Anasının kuzusu. Herkes annesiyle kalacak yani. Yani sen gideceksin. Herkes kalacak anan yani. Sen arabadaki beynini bana ver de bir en son sana bakarım lootlamaya. Bu arada 13 kilo almamız çok güzel oldu. Ben oyundan umudumu kestiğim anlarda çok tatlı bir beyinleri indirmek için yine sizlerin karşısındayım. Ahmetciğim kusura bakma. Canımsın, yerim seni. Bir arkadaşlarım daha var gibi geliyor ama. Sakın helikopterimi alayım deme. Hakan! Hakan! Sakın! Aa, RPG var elinde. Hocam bir şey soracağım. RPG için atlarım buradan. Bakın canım azalmadan inme taktiklerini sadece Barış Bra'dan görebilirsiniz. Şu anda arkaladım diye düşünüyorum. Burada değil miydi? Aa! Mutlu. Bak son anda bir tane RPG attın. Sizin bir dördüncünüz var. Bir Türk takımıyla karşı karşıya başlamak en sevdiğim şeydir. M400'ü buldum. Skinine kurban oldum M400'ünde. Son adamı da bak. Bak. Vallahi vallahi şansa ölmedim ha. Yemin ediyorum adam güzel attım. Ağzımı M79'ladı. Ama hızlı bir şekilde 4 kill alıp buradan çıkmayı başardım. Hemen helikopter alıp yeni insanlara doğru. Durmak yok kardeşim. Toki arasında büyük bir kavga gördüm. İki kişi duvar arkasında. School Toki'yi bombalıyor. İzin vermem buna. Geldim. Geldim. Sakın öldürmeyin birbirinizi. Bak adamı öldürdü, katletti bak. Bak adamlar öldürdü, katletti. Allah. Birisi bana sıkıyor. Lan oradan adama mı sıkılır oradan? Vicdansız herif. Allah, bende ne kit var ne bandaj ne enerji. Şu anda öyle bir yerdeyim ki bir de.
Kim? Allah! Bak bak bak, son anda gördüm ha. Allah, ben de senin ağzına bomba atam. Ben bombam yetişmedi bile lan. Adam güzel atıyor hocam. İn aşağı. İn aşağı. Şu anda seri bir şekilde loot'a ihtiyacım var. Güzel girdik mekana. Ama bir kili kaçırmak çok canım sıktı. Ondan sonrası için şu anda bakacağız. Biraz bandaj dönmek zorunda kalabilirim maalesef. Ah, ne yapıyorsun? Sen bana mı puşluyorsun ha? Sen bana mı puşluyorsun sen? 4x alabilir miyim? 4x'i alacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz genelde bu modda RPG kullandığımız için 4x'i almam gerekiyor. Ama oyun sonlarına doğru AVM'ye dönebilirim bu arada. Çünkü yani zaten RPG ya da M3E1 kime hizalasam direkt helikopterden atlıyor. Abi hiçbir enerji ya da ağrı kesici bulamadım ya. Bir de baksana hava saldırısı falan yapıyorlar. Şu anda üzerimde çok baskı var. M3E1 buldum. M3E1'i alacağım. Bak bak, bunu birisi almış daha önce, yoksa reloadlamam gerekmezdi. Büyük ihtimalle mermisini alıp kendi elindekini bırakmış. Hocam helikopterimi falan ne hale getirmişler. Nasıl bir bombalama taktiğidir bu? Ben de sizi bunun yanında bırakmam. Adam pencereden geçirdi geldi bana füzeyi. Az kalsın headshot diyordum füzeyi. Bu arada birisi school'un içinde ama çevremizde de birilerinin olduğunu düşünüyorum. Bak bak bak. Yakın var, yakın. Gel babana. Nereye gittin? Nereye gittin? Hayır, kaçmış olamazsın. Hocam şu duvara doğru mu yaklaşmalıyım, sağdan mı gitmeliyim, çok kararsızım şu anda. Hafif şöyle sağdan açık alacağım kendimi. Yani bir görsem adamları ona göre hareket edeceğim de. Aha gördüm. Yapma, kendini füzeleme. Kara çukur. Direkt düşürdüğümü öldürmem lazım. Zaten bu modda takım arkadaşları sonradan kartını alıp kendisini kaldırabiliyorlar ama yine de ben işimi garantiye almak istedim. Yani bana Allah tank var arkamda hocam. Atlamayın tanktan, atlamayın, canım sıkılır. Ah! Tanktan atladıkları halde ikisi birden öldü. İnanılmaz bir şans bu benim için. Yani şu anda tam arada kalacakken, yani hem school tarafı hem arkamdaki tank bana gelecekken Rozhok'tan şu anda müthiş bir şekilde tek attım adamlara. Ama gidip onların lootuna bakacak fırsatım yok. Çok fazla açıkta kalırım. Ve burada bunun takım arkadaşları olduğunu ve onun kartını almaya geleceklerini biliyorum. Bir helikopter. Atlayın lan helikopterden. Atlayın lan. Aa işte böyle yola gelin. Bak bak bak, füzem de boşa gitti. Aslında o da manevra yaptılar, gördüm seni. Gördüm seni, bana sıkma. Bana sıkma, gördüm seni. Hocam ben niye devamlı herkese karşı tek oynuyor gibi hissediyorum. Yani sanki hep takım arkadaşıymış da ben oyundaki tek garip gurabaymışım gibi. Buna doğru bir füze atmam lazım. Büyük ihtimalle arkadaşının kartını aldı ama hala orada sürünerek çıkmaya çalışıyor. Şu ucundan yakalarım diye düşünüyorum ama hadi inşallah be. Vallahi boşa atıyoruz füzeleri de. Füzemiz de az kaldı.
Oo, o taraf da onu bombalamaya başladı. Ya siz akıllanmayacak mısınız geri zekalılar? Şöyle atsam helikopteri vurabilir miyim? Ah be, çok fazla RPG'ye alışınca eğim koydum. Yanlış bir eğim oldu benim açımdan. Allah, bana sıkıyorlar onlar da. Dikkatli olmam lazım o tarafa. Ya nasıl bana vuruyorsun abi? Sağdan gelip sola kaçmışım ya. Bak bak bak, solda yeni birisi bak. Bak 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 bak, senin Allah'ına kurbanlar olsunlar. Kaçma. Hayır. Hayır, kaçma, öyle hareketlere girme. Öyle hareketlere girme. Hocam bunu da füzelemek istiyorum. Şunun tam şu tarafa doğru gitmektedir o da büyük ihtimalle diye düşünüp. Vallahi bu sefer buldum. Bu sefer buldum. Sen ne yapıyorsun? Hayır, arkadaşlarını almana izin veremem. Ya bir can basacak bir malzemem olsa var ya. Oyun çok fazla bir kimlik elde edecek de. Yok, vuramadım abi. Şu anda 4 mermim kaldı. Bunu da nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Sargı bezi döneceğim serice. Ama o adamın orada olduğundan eminim ve aldı şu an kartı, gidiyor. Odakla odakla odakla. Allah, erken bıraktım, erken bıraktım. Aa, vurdum adamı. Atladı. Şu tarafa doğru koşar diye düşünüyorum. Ya abi ne hırslı adammış ha. Bırakmadı anasını satayım. Arkadaşlarını kurtaracak büyük ihtimalle. Bir yandan da şeytan diyor ki bırak arkadaşlarını kurtarsın, git bir daha öldür. Çok şu anda bana baktığını... Can yok abi, can yok. Bak hala füze atacak bana ya. Abi yiyince kaçacağını biliyorum ya. Bu yüzden çok boşa vakit harcıyormuşum gibi hissediyorum. Şu helikopterine sıkacağım. Ya saçma oyun! Sakin kalmalıyım. Şu anda bütün hakkımı kullandım abi. Hata yapma hakkımı kullandım. O kadar saçma bir şekilde gitti ki hata yapma hakkım. Şu an adama çok gösteremiyorum. Sis attı. Büyük ihtimalle helikopteri binip kaçacak. Şunu reloadlayayım. Helikopteri vurmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle bak abi füze atıp öyle kaçıyor ya. Adam da işin ehli yani. Hadi vurursun. Nasıl vurmadı o füze onu ya? Abi gerçekten sinirlerim var ya, şu an el vermiyor bu oyun oynamaya. İlla kırmızı olmasına gerek yoktu yani. Turuncuda da vurabilirdi o açıdan. Ne ara o kadar hızlandı bilmiyorum. Bakar mısın? Yok abi yok. Gitti. Kaçırdık vallahi kaçırdık. Neyse kaldırsın. Ben onu bulup öldüreceğim, size söz veriyorum.